Dostlarım selamlar. OyunkuşuÖnder kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın, bütün hayvanlarımızın yanındayız arkadaşlar. Bu videomuzda neler olacak biliyorsunuz. Bir rahatsızlık geçiriyoruz. Bütün kuşlarımızı detaylı bakım yapacağız arkadaşlar. Hangisi ne alemde? Arap yavruların bir tanesinde de bir sıkıntı görüyorum. Onu falan inceleyeceğiz. Bakımlarını yapacağız. Şu an ne ilaçlar kullanıyorum. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Tavuklardan bahsedeceğiz. Muhabbet kuşlarımıza bakacağız. Ve muhabbet kuşlarımızın yavrularına da bakacağız arkadaşlar. Yani komple genel bugün rutin bakımımızı yapacağız hep beraber. Bu arada yeni hasılımızı da şöyle koydum. Onu da göstereceğim. Ondan da bahsedeceğim. Şöyle çok güzel mama yaptım muhabbetlere ve civcivlerimize. Onlardan bahsedeceğim. Onları vereceğiz beraber arkadaşlar. Şimdi ben burada biraz hazırlıklar yaptım. Mama falan yaptım video öncesinde. Bu Rıfkı tayfa delirdi. Delirdi. Açalım onları. Allah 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 Allah. <laughs> Bak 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 Rıfkı'ya bak dostlar. Bakın ayağıma atlayacak bak. Bak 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 bak. Bunu kesip yiyelim mi? <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben hayatta kesemem onu. Hayatta sevdiğim, beslediğim hayvana zarar veremem. Bak ya bak, ayağıma atlamaya çalışıyor, fark ettiniz mi? Birkaç kere atladı dostlarım. Bak bak bak, adiye bak. Neyse onlara ekmek ıslatmıştım. Şöyle atayım da benden kopsun Rıfkı. Rıfkı koş adi herif. <laughs> Ulan seni şerefsiz. Şöyle yerken az bir şey izleyelim onları dostlar. Böyle hayvan beslenirken, bir şeyler yerken izlemek benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Siz de aynı şeyi yaşıyor musunuz? Size de oluyor mu? Bakın ekmek ıslatmıştım, onları hazırlamıştım. Nasıl yiyorlar güzel güzel. Sultanlarda horoz var mı diye, tavuk mu horoz mu diye soranlar oldu. Arkadaşlar bence hepsi tavuk. Anlayanlar var mı sultan ırklarından? Çok güzelleştiler. Büyüdükçe güzelleşiyorlar. Maşallahları alalım. Bence hepsi tavuk. Anlayanlar varsa, daha tecrübeliler varsa onlar da yazarsalar iyi olur arkadaşlar. Şimdi öncelikle kuşlarımıza bir yoğunlaşalım. Onlara bakalım. Aralarında yem yiyemeyenler var mı? Onu gözlemlemek istiyorum dostlar. Biliyorsunuz sallabaş rahatsızlığında ilerleyen seviyelerinde yani yem yiyemeyen kuşlar oluyor. Mesela şuradaki Arap'ımız, ona birazdan geçeceğiz. Onu ayırdım. Yem yiyemeyecek durumda arkadaşlar. Dün onu elimle besledim. Şöyle bir güzelce bir bakalım. Hayvanlarımızı yakından inceleyelim. Hangisi ne kadar sıkıntıda? Çok sıkıntılı bir kuşumuz var mı? Bir gözlemleyelim dostlar. Şimdi ben de geldim, ufak tefek hazırlıklar yaptım ama şey yapmadım. İncelemedim kuşları. Şimdi dostlar, bu efsane yavrularımız folluktan atladılar. Bakın Kula ve Dumanlı ileride, onlar yumurta ikisi. Kula böyle hafif kırgın, puskun, onu kuyruklarını falan makasladım, kanat uçlarını makasladım. Enerjisini toplasın, gücünü kuvvetini toplasın diye. Çok kötü değil durumu bakın. Yemini falan da yiyor ama dünkü yemi de tam bitirmemişler.
O yavrular folluktan atladı ya, bir tık fazla yem attım buraya ki şey yapsınlar diye dostlarım. Gidip gelip yeme vursunlar diye. Şimdi şuraya biraz yem atacağım. Burada orijinal Arap yavrumuz var ya dostlar. Şöyle şuralara atayım. Yem didiklesin orada. Şöyle bakın. Maşallah. Şöyle bir maşallah alalım bu yakışıklığımıza. Bu güzelliğimize bir maşallah alalım. Şurada bir yavrumuz var. Eren'in dişiyle bizim erkeğin. Onun önüne de ufaktan yem atıyorum. Ben bu hareketi hep yapıyorum dostlar. Birazdan göreceksiniz orada yem yemeye başlayacak o hayvan. Evet şöyle bir bakalım. Yem yemeyen var mı? Bakın şu Arap yavrumuzda ufaktan sıkıntı var. Onu size yakın çekeyim. Eren'in dişi. Eren'in dişi yürü yeme. Yürü yeme kızım. Aferin. Evet bakın. Aa, yiyor. Yiyor, yiyor, yiyor. Ben gördüm dostlar. Bakın şu. Şu Arap yavrumuzda ufaktan bir kafayı çevireceğim hareketleri vardı. Onu gözlemliyorum 2 gündür. Bu arada arkadaşlar dün çok güzel bir canlı yayın yaptık. Sizler de canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız muhakkak kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki ben canlı yayın açtığımda veya yeni video attığımda size anında bildirim gelsin, haberi gelsin arkadaşlar. Bakın Eren'in dişi de yemini yiyebiliyor. Şöyle bir zoomlayalım, inceleyelim dostlar. Yiyor, yiyor. Yiyor dostlarım. Şimdi bazen ne oluyor biliyor musunuz? Kuş yeme vuruyor. Siz yiyor sanıyorsunuz ama kuş alamıyor yemi. Yan salmadakiler de coştu. Onlara da şimdi yem vereceğiz. Onu iyi gözlemleyin dostlarım bu tarz durumlarda. Böyle kafayı gömüyor yemli ama yemi alamıyor. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Mesela şu ayırdığım Arap o şekilde oradaki. Yeme vuruyor vuruyor, kafası böyle sarhoş gibi. Yemi alamıyor hayvan. Yiyemiyor yani. Bakın şu yavrudan bahsediyorum. Yani ufaktan böyle sıkıntı yaşayacak gibi dediğim. Dostlarım Kalpol işe yaradı. Kalpol işe yaradı. Gerçekten hastalığın ilerlemesi durdu diye gözlemliyorum ben. Sizler de fark ediyorsunuzdur. Bakın kula yavrumuz da yemiyor orada. Çok güzel. Dumanlı yavrumuz yedi, yine yer. Bugün 3. günü Kalpol'ün. Zaten ilk gününde video yapmıştım. Bakın bugün de Kalpollü artı vitamin takviyesi de yaptım arkadaşlar. Bu sulukta şu anda videodan önce ayarladım onu. Hem ateş düşürücü var hem vitamin var dostlarım. Biliyorsunuz sallabaşın sebebi bakın. O yavru orada yemeye başladı, görüyor musunuz? Sallabaşın sebebi yüksek ateş arkadaşlar. Yani kuş havale geçiriyor, anlatabildim mi? Ateşi düşürürsek henüz sallabaş olmamışları durdurmuş oluruz. Çok şükür tamam, burada yem yiyemeyen yok gibi dostlarım. Bakın şu Arap yavrumuz da canlı, bir sıkıntısı yok. Onda ufaktan belirtiler gördüm ama inanın bana Kalpol durdurdu dostlar. Aklınızda olsun bu Kalpol olayı, aklınızda olsun.
Hani ben bunu şu anda devamlı bunları her gün gözlemlediğim için fark ediyorum. Kalpol hastalığı durdurdu dostlarım. Yani en azından o şiddetli gücünü azalttı hastalığın. Çok şükür. Çok şükür. Şu anda ben durumları çok iyi gördüm. Sizler de yorumlarda görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık? Yan salmaya yem verecektik ama ben yemliği şurada bırakmışım. Şu kalan yemimiz var yemlikte, onu da dökeyim. Bakın şu yavru. Yok yok iyi ya, maşallah subhanallah. İyi iyi. İyi dostlarım, atlatacağız bir şekilde be. Ne kadar üzülsek de şey yapsak da vallahi elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şimdi kuşlara vitamin aldım gelirken. Yani bazı şeyler de hani elimizden geleni yapıyoruz ama takdir de Allah'ın dostlar. Yani bunu yaşayacağımız varsa, çekeceğimiz varsa yaşayıp çekiyoruz. Tabii ki elimizden gelen önlemleri almak zorundayız. Çünkü bunlara bakıyorsak dostlar, bu bizim sorumluluğumuz altında. Bakın buradakiler de gayet iyi. Kıpır kıpırlar vallahi. Şöyle şuradan hop Sultan in aşağı in. Hadi bakalım hoppa. <laughs> Bunlara yakında takla attırırız biz dostlar. Yerimizi yapalım. <laughs> Bakıcı kuşlar almıştık, hatırlıyor musunuz? Onlar bile takla, bizde takla atmaya başlamıştı ya. Vallahi bakıcılarımız bile taklacıydı. Ya paçasız kuşlardan bahsediyorum. O zaman takip edenler hatırlar. Vallahi onları bile oynattık neredeyse yani. Hop! Gelme içeri. Yürü. Şöyle dostlar. Burayı da bir gözlemleyelim. Burada kuşlarda sıkıntı yok. Çok şükür. Sadece bakın. Sadece ve sadece 6-7 aydır şu hayvanın sıkıntısını ben bir türlü çözemedim. Atakan'ın hediyesi Kula'dan bahsediyorum. Yani şey değil. Çok kötü değil ama %100 sağlıklı görmüyorum o hayvanı ya. Mantar ilacı uyguladım. Yine Atakan'ın vermiş olduğu bir toz vardı. Onu verdim. O zaman o bayağı toparlattı onu. Ama bilmiyorum, yine böyle dönem dönem bir puskunlaşıyor. Yok şu an iyi iyi. İyi ama ufaktan puskunlaşıyor. Gerçi tüy dönemiydi ya. Normal olabiliyor ya. Bakın hala kafadan tüyde o hayvan. Görüyor musunuz? Hala tüyünü diziyor. İyi iyi, sıkıntısı yok. Bakın ala erkek böyle dostlar. Ala erkek ne zaman eşleyeceksin diye soranlar oluyor. Dostlarım şu anda boşta Arap eke dişim yok. Aklımda alayı değerlendireceğiz. Son canlı yayında da anlattım. Alayı değerlendireceğiz arkadaşlar. Araplarımızdan bir dişiyle girip ondan yavruları alacağız. Ala erkekten bahsediyorum. Onun yavruları denemeye değer. Şöyle bir daha bu tarafa bir bakalım. Bir daha bu tarafa bir bakalım. Bakın. O yavrumuz orada yemiyor dostlar. Gördünüz mü? Atıyorum öyle. Erkenden yeme düşmesine yardımcı oluyorum. Bakın üstteki de Eren'in yavru da orada bakın. O da didiklemeye başladı. Gördünüz mü? 10 numara.
10 numara. Tamam, bunlar yemlerini bir yandan yiye dursunlar dostlarım. Şöyle maşallahları alalım lütfen. Vallahi nazara da geliyoruz arkadaşlar. Gerçekten nazara da geliyoruz. Şöyle lütfen rica ediyorum. Şöyle herkes yorumlara bir maşallah yazsın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Mohilere bir bakalım. Mohi, mohi, mohiler. Mohi, mohi, mohiler. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum erkek. Erkek ötmüyor mu, erkek ötmüyor mu diye soranlar oluyor. Şöyle bir alayım onu bak. Normalde öttüğünü görmüyorum ama şimdi aldım. Bak. Bırakacağım. Bak. Heh. İki tur öttü, tamam bu kadar. Oğlum. Oğlum. Oğlum dişini yumurtlatsana lan. He? Sakın kısır mısır çıkmayın ha. Sakın kısır mısır çıkmayın. Başımıza gelenlerin sizden olduğundan şüphelerimiz var. Bir de kısır çıkarsanız var ya hiç çekilmez hale gelirsiniz. İnşallah kısır mısır çıkmazlar dostlarım ya. Onları üretmek istiyorum yani. Şimdi. Bunlar yaramazlık peşinde bak, civciv şeyini açmışlar. Lan git, nasıl açtınız lan burayı? Irzını kırdıklarım. Şimdi ne yapalım? Mama dağıtalım dostlar. Mama dağıtalım. Bu garibanlar da bekliyor. Şimdi ben çok güzel, bakın ya şu dostlarım erkek Japones muhabbet kuşu. Güvercinlere birazdan tekrar döneceğiz arkadaşlar. Tekrar bakacağız onlara. Onlar hani yem şeylerini falan bitirsinler. Yine bir gözden geçiririz yani. Şu Japones erkek muhabbet kuşu pusuyor dostlarım ya. Onlara da ufak böyle kalpollu su verdim ki. Şöyle üstlerini de kapattım. Saatte 15 dakika bizim havalandırmamız çalışıyor. Dedim belki hava mı çarpıyor falan. Üstünü ve şu yanını kapattım. Hayvan pusuyor ya. Dostlarım neden olur? Tecrübeliler yazsın. Canlanıyor hani şey değil. Hatta onun dur mamasını koyayım da. Şimdi şu civcivlerin, şu Japoneslerin, şu da yavrusu olan muhabbet kuşlarının. Yavrusu olan muhabbet kuşlarına biraz daha fazla verdim. Evet. Şöyle mamalarını koydum. Bakın canlı şu an, gördünüz mü? Öyle hani şey değil. Ama pusuyor, bir keyifsizliği var. Bakın nasıl güzelliyor. Hasılı göstereyim aklımdayken. Bakın yeni tepsiye aldım onu. Bunda daha güzel olacağını düşünüyorum. Hemen sizle beraber bir sulayayım onu. Şu yumurta mamayı çekeyim de. Şöyle bakın böyle fıs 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 fıs. 24 saatin üzerinde dostlar, yani en az 24 saat olacak şekilde tamamen suda tuttum bunları kovanın içinde. Sonra suyunu süzdüm kovadakinin, böyle tabloya aldım bunu. Bakalım bu sefer bence daha güzel olacak. Şöyle bir sulamasını yaptık. Günde birkaç kere sulanması gerekiyor. Bakın şurada bir filizlenme olmuş hemen. Birkaç gün sonra bunda otlar çıkacak dostlar. Kuşlarımıza, civcivlerimize, tavuklarımıza vereceğiz onu. Şu rıfkıların yumurtasını da atayım. Hop! Kim kapacak?
Parçalaya parçalaya yesinler. <laughs> Acayipler ya. Yam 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 yam. Tavukları çıkar, tavukları çıkar buradan diyenler oluyor. Dostlarım siyahları akrabama bırakacağım. Şu an şehir dışında akrabam. Görüştüm onunla. Birkaç gün içinde geliyor. Emanet olarak ona bırakacağım. Sultanları göndermeyeceğim ama. Rıfkı ve tayfasını emanet olarak akrabama bırakıyorum. Daha sonra bahçemizi yaptığımız gün direkt onları oradan alıyorum arkadaşlar. Çünkü ben onları seviyorum. Şimdi şu civcivlerinkini vereyim, mamalarını. Bunlar da atlayabilirler. Hop, sakın atlama. Heh. Bakın dostlar, son videomda yabancılamışlardı, hatırlarsınız. Lan oğlum yemeyenler var, bitirmeyin lan. Şişt, aha atladı valla. Bir tanesi atladı. Geç. <laughs> Nasıl dostlar? Vallahi böyle emek veriyorum, uğraşıyorum, şey yapıyorum da bunları böyle mutlu mutlu yerken falan görüyorum ya dostlarım. Acayip hoşuma gidiyor ya, ne bileyim. Şöyle dostlar, bakacağız ya, bunları ürettiysek, bunlar bizim elimizdeyse bunlara bakacağız arkadaşlar. Bunların dili yok. Canım şunu istiyor diyemez. Karın ağrım var diyemez. Sıkıntım var diyemez. Karnım acıktı diyemez. Bunları biz bakacağız dostlarım. Biz kendimiz halledeceğiz yani. Bakın burada yemeyenler devam ediyor. Şuraya bir bakalım. Şöyle. Evet. Orijinal Arap'ımız yavrusuna kusuyor yukarıda. Evet, o yavrusunu besleyecek şimdi dostlar. Bakın orijinal Arap'ımızda da çok ufak bir kafa şeyi oldu. Sallabaş olmadı da. Hani sallabaş olur da kuş düzelir, eseri kalır ya. Öyle oldu. Bakın kusuyor şu anda yavrusuna. Maşallah. O yavru tek büyüyor. Mümkün olduğunca tek tek büyütüyorum arkadaşlar. Yani kuşları ayır diyen arkadaşlar oluyor. Dostlarım şimdi kışa giriyoruz. Ayırmayacağım. Ama şöyle tek tek elimden geldiğince hep her zaman yavruları tek tek büyüttüreceğim. Kuşları çok yormadan. Ya şimdi ayırsam da arkadaşlar ben şu konuya bir izah etmek istiyorum. Ben kuşları ne kadar ayırırsam ayırayım dişiler yine yumurtlayacak. Dişilerin yumurtlamasını engelleyemezsiniz. Bilen bilir zaten. Dişiler devamlı kızgınlık yumurtası atıyor. Hatta dişi dişiyi eş tutup yumurtaya yatıyorlar bile dostlarım. Ben balkonda hatta bize bir dönem erkekleri alt katta tuttum. Dişileri üst kata koydum. Dostlarım 4 tane dişi bir follukta yattığını biliyorum ben. Pardon 3. Yani bir follukta 2 dişi yatıyordu aynı anda. Yumurtaya yatıyorlar. Yumurtlamışlar. Bir follukta 4 tane yumurta var. 2 dişi oraya yatıyor. Aynı anda yatıyorlar bir de. Düşünün yani. 3 dişi de diğer follukta yatıyor. Yani dişilerin yumurtlamasını durduramazsınız.
Sadece yavru almamış olursunuz. Yani erkekleri bayağı bir dinlendirmiş olursunuz. Onda da şöyle dostlar, ayırmamak bir yandan daha sağlıklı. Yani şöyle ayırdığın zaman kuş eşinden ayrıldığı için strese girebiliyor. Ha nedir? Ayırmazsın, yine üretimi durdurursun. Dişi yumurtladı ya, alırsın sahte yumurta koyarsın. Birkaç ay böyle yaparsın, dinlendirmiş olursun. Yani ben ondan yanayım. Yani o yüzden tek tek büyüttüreceğim dostlar. Bir sıkıntı olacağını da evelallah düşünmüyorum. Şimdi. Bakın bu muhabbet kuşların olan mamayı da şöyle yakından göstereyim. Haşlanmış yumurtaya mısır unu ve galeta unu da ekledim. Şöyle şu galeta unu arkadaşlar. Şu da mısır unu. Birer çay kaşığı böyle ekledim onlardan. Karıştırdım. Öyle verdim. Un kurtlarına yeni yataklık yaptım. Çok güzel. Burada un kurdu üretiyoruz biliyorsunuz. İlk gün kepek bulamamıştım. Kepekle daha güzel oluyor. Fırında varmış. O gün fırın aklıma gelmedi. Ben başka marketlere işte aktar gibi yerlere falan sordum. Fırında buldum dostlar. Daha öncekini sadece unla yapmıştım. O güzel olmuyor. İçinde bol şey oluyorlar böyle. Toparlayamıyorlar kendilerini. Bu kepek daha tane tane. Daha güzel yataklık oluyor. Ama tabii içine un da attım. Bunlar çünkü un kurdu. Unla besleniyorlar. Onun üstünde çok durmaya gerek yok. Şimdi sıra neydi? Evet merdiveni getireyim dostlarım. Muhabbet kuşlarına bakalım. Onu çok soranlar oluyor. Yavruları ne alemde ve kaç tane yavruları oldu diye. Hep beraber bakalım. Dostlarım ben sizde bakıyorum. Bir de Rıfkı'ya bak ya. Bu Rıfkı'yı ne yapacağız ya? Şuna bak şuna. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nereye fırlıyor? Rıfkı yürü. Ağzını kırarım senin. <laughs> Aklını aldım onun dostlar. Şöyle merdiveni alıp geleyim. Muhabbet kuşlarının mamasına hasıla falan saldıracak ya orada. Onu bıraksaydım hasılın olduğu yere zıplayacaktı dostlarım. Şöyle merdivenimizi ayarlayayım. Bu merdivenle in çık da zor oluyor ama bir şey olmaz ya, idare edeceğiz. Hayvanların yerlerini değiştirmeyeyim. Bir de dostlar sağ olsun dün kuşları bana hediye eden, muhabbet kuşlarını hediye eden Ankara'dan Muhammed arkadaşımla konuştuk. Kardeşimle konuştuk. Dedi ki bunlara bakmaktan çekinme. Çünkü onlar bayağı bir tecrübeli. Hani o bunlardan bayağı bir bakıcılık yaptırmış bunlara dostlar. Hayvanları iyi tanıyor. Hani sıkıntı yok dedi. Kontrollerini yap, bakımlarını yap, yavruların. Yani tabii çok da abartmadan. Onlar dedi kıskanmazlar, şey yapmazlar. Onlar alışkın dedi yani. Zaten ben çok da şey yapmıyorum. Dişi, dişi, seni biraz rahatsız edeceğim aşkım. Çık bakalım, çık bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç tane ya? 3 tane değil mi? Aynen. 3 yumurta duruyor. Baksanıza biri bayağı büyümüş ha. Aynen. Biri bayağı büyümüş dostlar. İşte bunlar 2 günde bir, muhabbet kuşları 2 günde bir yumurtluyor ya dostlarım. Yavrular da 2 günde bir çıkıyor. Büyük yavruyla küçük yavru arasında bayağı bir fark oluyor yani, bir hafta falan değil mi? Bakın diğer 3 yavru daha çıkmamış. Çatlak matlak var mı ya? Belli oluyor mu? Sanki bir tanesinde çatlak var gibi gördüm ben. Siz de gördüyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Tamam, daha fazla rahatsız etmeyelim. Dişi, sana şimdi mama vereceğim kızım. Hemen koşma içeri, bir mama vereyim, bekle. Gitti vallahi, direkt içeri girdi. Aferin, çok güzel anaç dostlar. Değil mi? Sizin de dikkatinizi çekiyordur. Erkeği de öyle de. Bak Rıfkı'ya bak, Rıfkı'ya. Dostlarım Rıfkı ayağımı atlamaya çalışıyor. Çok şey ya. Oğlum insan babasına gider yapar mı Rıfkı? Rıfkı niye böyle yapıyorsun Rıfkı? Şöyle şu kapağı tutayım dostlar. Şöyle. Evet. Bıraktım. Bak erkekleri inecek aşağı. Onların altlarını da temizlemem lazım. Yavrular var diye kafeste çok mücadele etmek istemiyorum. Dişi. Dişi sen de ye kız. Yiyordur ama o ya. Herhalde yemiştir geçen bıraktığımdan da. Bakın civcivler bitirmiş dostlar. Afiyet şifa olsun canlar. Bakın nasıl kıpır kıpır, nasıl sağlıklılar. Çok güzeller. Onun haricinde hasıldan bahsettik. Un kurtlarından ufakça bahsettik. Mohikanlara baktık. Siz ne yaptınız, yediniz mi? Yemişler ama daha var. Yine yerler. Güvercinlere son bir tur göz atmak istiyorum. Şöyle. Uba, ne haber? İyi misiniz? Bakın. Ufaktan sıkıntı gördüm dediğim yavru şu arkadaşlar. Bakın Eren dişi kafa çeviriyor. Şöyle bakın. Ama iyi ya. O iyi. Eren'in dişi de problem var. Ha, şeye bakacaktık ya. Şu salmaya ayırdığım. En kötüsü burada dostlarım. Ayrı ayırdığım var ya. En kötüsü bu. Bakın. Aynen. Bu sıkıntıda bunu elle besliyorum dostlar. Bir geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Maalesef en sıkıntılı bu hayvanımız. Dışkısı falan o kadar kötü değil aslında. Ama işte hayvan hastalandı dostlar. Şöyle bakın. Kafa titriyor sarhoş gibi. İyileşecek inşallah. Onu elle besliyorum dostlarım. Ne yapıyor biliyor musunuz? Gözlemliyorum. Yeme vuruyor. Kafa sallanıyor böyle, yeme vuruyor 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 vuruyor. Ama yemi alamıyor. Aslında canlı. Bakmayın şey yapıyor. Elime falan aldığımda böyle şey yapıyor. Hayvanın bünyesi iyi. Sadece o sinirsel bir virüs bu. Salmonella hayvanın yüksek ateş sinirlerine zarar veriyor. Kafası şey yani sıkıntıda.
Onu elle besliyorum dostlar. Şimdi yoruldum. Videodan sonra onu beslerim. Bir yandan sizin videonuzu editleyeyim. Yetiştirmeye çalışayım. Ara ara canlı yayınlarım olacak arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum, mutlaka abone olmayanlar olsun. Bildirimleri de açın. Canlı yayınlar çok güzel geçiyor. Dünkü yayınımız gayet güzeldi. Katılan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Böyle soru cevap şeklinde, muhabbet şeklinde güzel, sıkıcı olmayan güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Bu videomuz da böyleydi dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.